Sabahtan beri tümörlü canımızı, bir de bu üç yavru kedimiz var diyorum. Hayvanlar ölüme yattı. Tümörlü canımız tümörüyle boğuluyor. Bu canı arıyorum sabah beri. Arkadaşlar tarlada buldum. Arkadaşlar ne olur bakın, bir kuruş ödeme yapamadan götüremiyorum. Allah aşkına ameliyat borçlarım bir yanda diyorum. Klinik borçlarım bir yanda. 1 TL ödeme yapamasam aldıramıyorum Allah aşkına. Bir canın bir tane iğnesini vurduramıyorum. Ne olur bakın bu yavrumuz da diğer sarı kediyi acil tümörlü canımızı da serumlara, iğnelere yetiştirmem lazım. Hayvan ölüyor. Sizler nasıl insanlarsınız? Görmüyor musunuz halini? Ne olur Allah aşkına hiçbir şey yapamayan acil paylaşım yapın, götürmem lazım bu canı. Allah aşkına ölüyor hayvan, ne olur.